Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ismi yöreden yöreye farklılık gösteren bir bulgur köftesi yapmak istiyorum. Bazı yörelerde Kürt köftesi, bazı yörelerde ise fellah köftesi olarak ismi geçmektedir. Bulgur köftemiz için gerekli olan malzemelerimiz iki su bardağı ince bulgur, ince bulgurumuzu ıslamak için iki su bardağı da sıcak suya ihtiyacımız var. bir su bardağı irmik, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı domates salçası, üç yemek kaşığı un, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyona ihtiyacımız var. Ben daha önceden bulgurlarımı ıslamıştım. Şimdi sırasıyla tüm aşamalarımızı görelim. Şimdi sırasıyla tüm malzemelerimizi karıştırma kabımıza alalım. Bunları güzelce karıştıralım. Malzemelerimizi yoğururken arada bir çok hafif elimizi ıslayarak yoğurmaya devam edelim. Yaklaşık olarak bir on beş dakika kadar yoğurma işlemine devam edeceğiz. Hamurumuzu yoğurma işlemimiz bitti. Hamurumuzdan ufak parçalar alarak yuvarlıyoruz. Ortasını şu şekilde bastırıyoruz. Böyle şekil vererek unlamış olduğumuz tepsimizi diziyoruz. Arada bir elimizi ıslamayı da unutmuyoruz. Yoksa elimize yapışır.
Evet arkadaşlar, bulgur köftelerimizin yapım aşaması bitti. Şimdi suyumuz kaynadıktan sonra pişirmeye başlayabiliriz. Suyumuz kaynadı. Suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Şimdi kaynayan suyun içerisine köftelerimizi bırakıyoruz. Köftelerimizi altı dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti. Şimdi süzgeç yardımıyla suyun içerisinden alıyoruz. Pişen bulgur köftelerimizi tabağımıza aldık. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Sosu için yarım su bardağından biraz daha fazla zeytinyağı, iki yemek kaşığı da salçaya ihtiyacımız var. Bunları güzelce kavurduktan sonra salçamızı, sarımsaklarımızı ilave edeceğiz. Sosumuzun içerisine ince ince kıydığımız üç diş sarımsakları da ilave ettik. Güzelce kavrulduktan sonra şimdi sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzla köftelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine yarım bağ ince doğranmış maydanozumuzu ilave edeceğiz. Maydanozlarımızı da ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.